Kaldı şu an. elli dokuz tane. elli bir tane kaldı. Dur abi yapma. Tamam lan tamam yapmayayım. Tamamlansın öyle yapayım. Göt altına gideriz. Hiç gerek yok. bin üç yüz kişi olmuşuz. Bir de bazı arkadaşlar diyordu ki bugün Galatasaray maçı var, yayın beş yüz izlenmez. Ne yaptı? Galatasaray maçı kaç kaç be şu an? Maç kaç kaç? Galatasaray maçı kaç kaç? Kasa aç. Açayım kardeşim. bir sıfır. Kim yeniyor? Galatasaray mı? Hmm. Kazansın mı abi Türk takımı ya? Ya moruk kendi aramızda yeriz birbirimizi de söz konusu Türkiye ise amına koyayım bütün dünyanın yani. Hikaye anlatmayın baba. Biz yine kızdırırız ya, Galatasaray Avrupa'da yenilse biz kendi aramızda burada makara yaparız ama bir tane Alman, İtalyan bir tane pezevenk gelse Türk takımına bir şey dese adamın da amcına koyarız yani, biz de öyle bir milletiz. Böyle abi kendi aramızda kızdırırız biz birbirimizi. Evet, like tamamlandı, son otuz yedi invite. Abi ben şakayı başlatayım, zaman kalmadı. Şakayı yapamayacağız yani, on dakika kaldı amına koyayım. Abi onu tamamlayın tamam mı? Kontratım fes olur. Bak size son kez güvenip yapayım, bu topa gireyim.
Alo.
Recep Bey iyi günler.
İyi günler.
Ee, efendim e, Hakan Bey isimli bir arkadaşa ettiğiniz tatil hakkında bilgilendirme verecektim. Hediye ettiğiniz. E T S Tur'dan arıyorum ilk öncelikle. Benim de ismim Recep.
Ya anlayamadım Recep Bey, ne için aradınız?
Efendim Hakan Bey isimli bir e, arkadaşa e, tatil hediye etmişsiniz. Onun bilgilen...
Hakan Bey'e tatil hediye etmişim.
Evet.
He, bu Turkcell'den verdiler tatil, onu mu diyorsun?
Evet efendim şimdi e, tatilin bilgilerini sizi teyit için aramıştım. Zaten ses kaydı bize ulaştı. E, teyit için aramıştım. Hemen bir teyidini yapalım isterseniz. Alo.
Yapalım. Ya o gerçek miydi, ben ne bileyim onu Hakan'a. Beni bir tane kadın aradı Turkcell'den.
Evet.
O dedi ki böyle böyle dedi, Turkcell'e geçmişiz dedi, bir sürü şeyiniz var birikmiş.
Evet.
Buradan dedi tatil çıkıyor size dedi ama Antarktika'ya dedi de şeyine.
Evet doğrudur. Doğru. Tatil Antarktika'dan zaten. Evet doğru. Herhangi bir yanlışlık yok.
E tamam, sonra gene telefon bir anda bir şeye bağlandı. Böyle bir tane arayan adam ona bağlandı. Ben de dedim bunu gönderdim o zaman dedim. Son, son konuştuğunu göndereyim mi?
Anladım. Tamam yani yanlış bir şey yok. Biz de doğru aramışız. Biz e, sistem güvenliği olarak e, sizi aramak mecburiyetindeyiz efendim. Hemen tatil için...
Ha, bir daha.
Alo.
Onay mı vereceğiz?
Efendim? Evet onay vermeniz onay vermeniz gerekiyor efendim.
Onay mı verdim?
Sadece onay vermeniz gerekiyor. Herhangi bir yanlışlık yok. Bütün hepsi doğru.
Tamam. Onaylıyorum.
Efendim şimdi e, Antarktika tatili e, Golden Coast yedi yıldızlıdır otelimiz. E, efendim e, içerisinde yirmi dört saat yerli, yabancı tüm alkoller mevcut. E,
İyi.
İyiymiş ya.
Evet. E, dilediğiniz masajların hepsi bedava. Aynı zamanda içerisinde dokuz tane olimpik havuz. E, otelimizin tuvaletine kadar altın kaplamadır. E, Hakan, Hakan Bey'i evinin önünden alacağız.
Ha.
E, evine tekrar geri bırakacağız. E, business class olarak uçacak. Uça-, uçuşlarımızın hepsinde portakal suyu ve yirmi dört saat Chivas mevcuttur.
Anasını amını sikeyim. Neymiş o? Biz gitseydik buralara bu kadar.
Efendim sistem üzerinde konuşmalarımız kaydoluyor. Biraz dikkat edelim.
Ha? Ben sessiz düşündüm, kusura bakmayın.
Anladım, anladım. Çok teşekkür ederim. E, duyarlılığınız için çok teşekkür ediyoruz, hassasiyetiniz için. Efendim e, şimdi bu tatile onay veriyor musunuz?
Şimdi değiştirme hakkım var mı?
Değiş-, neyi değiştirmek istersiniz? Oteli mi?
Hayır ben gideyim. Bu neymiş böyle? Bu çok iyi bir otel ya.
Şimdi efendim rezervasyon Hakan Bey ismine yapılmış. Siz mi gitmek istiyorsunuz?
E ben gideyim, bana çıktı diye ya. Bunu ne, ne gönderdim o salağa amına koyayım, ben gideyim ya. Ben ne bileyim böyle bir şey oldu. Antarktika deyince ben dedim soğuktur gitti.
Yok, kış tatili zaten bu efendim ama otelin içinde isterseniz yani e, otelin e, kendi konseptinde e, kırk derece sıcaklığa kadar çıkabiliyor bulunduğunuz ortam.
Kaplıca maplıca var mı?
Olimpik havuzlarda da aynı şekilde. Yani sıcağı da tercih edebiliyorsunuz, soğuğu da tercih edebiliyorsunuz. Karar size kalmış.
Kaplıca var mı?
Kaplıca da tabii ki, tabii ki efendim. Golf, tenis, masa tenisi, bütün bowling, bütün imkanlar mevcut. Kaplıca hepsi var.
Hadi buraya buraya buraya. Ya maşallah ben gideyim buna be. Ne yaptınız, Hakan'ı göndermeyin.
Anladım, anladım. Ee, yani siz mi gitmek istiyorsunuz bu tatile?
Kaç gündü bu tatil ya?
Altı gün efendim.
Altı günde yok olamaz ki be canım, işimiz gücümüz.
Yani siz tatil süresini kendiniz kısaltabilirsiniz tabii. O sizin inisiyatifinize kalmış.
Ya neyse gönder çocuğu, iyilik olsun be. Gönder gitsin.
Anladım. Tatile onay veriyor musunuz?
Onay veriyor.
Anladım. Efendim on üç bin T L'lik e, ödemesi faturanıza yansıtılmıştır. İyi günler diliyorum. İyi tatiller efendim.
Ne? Kaç para?
on üç bin T L.
on üç bin T L bana mı yansıyacak?
Yani şimdi Hakan Bey'in bize attığı ses kaydında siz on iki on üç bin T L'lik tatile gönderdiğinizi zaten onay veriyorsunuz.
Ya Recep, Recep! Siktirme dalağını amına kodum, ben onu yalandan söyledim ya. Adama iyilik olsun diye yani gözüksün çok diye. Öyle iş mi olur be? Ya böyle saçma şey mi? Ben gideyim amına kodum tatiline o zaman. Başkasını göndereceğim, on üç bin lira vereceğim. Hakan kim amına kodum Murat'ı? Murat'ı gönderseydik o zaman ya. Allah Allah! Hakan niye gidiyor amına kodum, on beş bin lira para vereceğim. Manyak mıyım ben ya? Deli mi sikti beni amına koduklarım?
Yalnız Recep Bey az önce sistem üzerinde onaylıyor musunuz diye sordum, onaylıyorum dediniz.
Ya onu oynamıyorum, sil onu sil. Anasını ya <laughs> Allah'ım deli Recep hey.
Yani maalesef şu an faturanıza yansıdı bu.
Alo.
Bak bu konuşma kayıt altına alınıyor mu?
Tabii ki sistem üzerinde kayıt altına alınıyor.
Kayıt alanların arasını sikeyim o zaman. Arasınlar bulsunlar beni. on beş milyarlık küfür edeceğim şimdi. Amına koduklarım.
Şimdi Recep Bey biraz sakin olalım. Yani hazır...
Ya nasıl sakin ol? on üç milyar ne demek Allah aşkına ya? Ya böyle saçma şey mi olur Recep? Ama yap bir şey be amına kodumu. Susma ananı sikeceğim şimdi seni de ya. Ya bir dakika telefon çalıyor galiba. Efendim?
Alo aga çok büyük adammışsın sen be.
Ya Hakan!
Çok büyük adammışsın. Hakikaten çok büyük adammışsın. Allah razı olsun.
Hakan bak seni arayacaklar şimdi gitmeyeceğim ben seni tatile istemiyorum de.
Abi ben bavul hazırladım. Ne diyorsun sen ya?
Sokayım ben uğra. Oğlum gitmeyeceğim de ara söyle.
Neden?
Ya on üç milyar para istiyorlar amına kodumun ya. Sustum sustum.
E sen bana demedin mi on iki on üç milyarlık tatile göndereceğim seni diye? Taşak mı geçiyorsun sen ben?
iki üç dedim, iki üç bin lira dedim ben sana. iki üç bin lira. iki üç on üç ne yapıyorsun sen onu?
Ya vallahi umurumda ben yirmi dört saat bonfile yiyeceğim orada, haberin olsun. Sikimde de değil, ben gideyim o tatile. Çoluğa çocuğa haber verdim ben.
Ya Hakan söyle bak arayacaklar seni. De ki ben gitmeyeceğim işim var da be. Yok mu işin gücün senin ne işin var orada ya?
Ya ne işi gücü, işsiz adamım ben. on iki on üç milyarlık tatil bulmuşum. Vallahi gideyim ben. Çok teşekkür ederim, öpeyim seni.
Allah belanızı versin ya. Komple Allah bütün belanızı versin ya. Bıktım artık ya. Ya bıktım bu boşa para harcamaktan bıktım ya. Ya bu neymiş ya? on beş ya on üç milyar. Ben nereden bulayım sizden on üç milyar? Zaten işler kötü ya. Allah belanızı versin. Vallahi bıktım billahi bıktım ya. Ya bu nedir ya? Aa! Atacağım kendimi ya.
Sen şimdi
Siktir telefonunu da amına. Amına koyduklarım ya.
sen şimdi bu tatile beni göndermiyor musun?
Dur ayağım kaydı be amına kodumun.
Ya Recep abi yap bir güzellik be abi be. Bak helal, zaten gideceğim ben buraya. Helal et öyle gideyim.
Dur Hakan ayağım burkuldu amına koyacağım şimdi senin de tatilinde ya. Aa! Ananı sikeyim ayağım ağrıyor ya. Evde de yok ki kimse. Amına kodum ya. Çık burada kimse duymayacak.
<clears throat>
Ya Hakan.
Efendim abi.
Ara bunları da ben gitmeyeceğim. Ananı sikeyim ayağım çok ağrıyor Hakan.
Kırmayasın abi ayağını.
Ya ara söyle gitmeyeceğim de.
Nasıl diyeyim abi?
Ya söyle amına kodum çok mu zor ya? Arayacaklar seni diyeceksin ki gitme.
Vallahi Recep abi sen onayı vermişsin. Bana rezervasyon bilgilerime kadar gel. Ne sikimi yersen ye.
Hakan kendi sikimi zaten yedim amına kodum ağzını sikeyim. Nereden söyledim onaylı diye ya.
Alo.
Alo.
Hattaydınız herhalde. Şimdi ben Recep bu arada. Ee, buyurun Recep Bey.
Ya Recep Bey bunu iptal edin gözünü seveyim be. on üç milyar param yok ya.
Zaten faturanıza ek olarak yansıyacak bu. Yani şu an için e, lazım değil.
Ya ne, ne kadar sürecek bunu ödemesi?
Fatura kesim tarihinize kadar.
Ya faturayı bir şey kalmadı ki şurada ayın peşine ya.
Bir sonraki aya, bir sonraki aya erteleyebiliriz isterseniz.
Ya bunu böl, böl bunu bana böl. yirmi dört, otuz altı bir şeyler bölün bunu böl. Tek tek ödemeyin.
Recep Bey bu e, kredi kartı değil maalesef.
Ya tövbe estağfurullah. Ya Recep Bey buna bir şey yapamıyor musunuz ya?
Yok Recep Bey yapamıyoruz. Yani onay vermemiş.
Ya bana bir şey söyle, bana başka isimli birini bağlar mısın?
Onay vermemiş o.
Ben kendimle konuşuyormuş gibi oluyorum. Amına koydum bir şey anlamıyorum ya. Kim ne dediğini karıştırdım ya.
Tabii hatta bekleyin lütfen.
Ben şimdi Hakan bağlanma.
Hatta bekleyin efendim.
Gece girdi götümüzü on üç milyar. Ey. Bu işte amına koydum bağlan. Çalıyor. Ya bu ne? Allah kahretsin be! Ananızı sikeyim sizi ya!
Alo.
Ananızı sikeyim. Alo!
Alo.
Kimle görüşüyorum?
Press nine for Abba.
Ne?
Press nine for Abba.
Kimsin be?
Ben Ahmet.
Ya alo!
Press nine for English.
İngiliz, İngiliz!
Yeah, Mister Recep, uh, how can I help you? Hi.
Alo!
Hi. I'm listening you.
What's your name?
It's Steven.
Kevin!
Steven.
Bak şimdi look look bak. Bak benim I e, have mi diye I have Holiday, tatil. Bunu aktar. Nasıl aktar? Nasıl söyleyeyim ki ben sana bunu ya? Türkçe yok mu Türkçe? Türkçe iş.
Alo.
Bulgarski de olur amına koduklarım bana. Benim benim dilimi bağlayın ya. Ya İngilizceyi ben nereden bulayım konuşayım sana? Ah Murat be oğlum. Ah Murat'ım ah olsaydı da konuşsaydın. Ah amına kodumu gece gece ya.
Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Oh be. Oh Allah'ıma şükürler olsun be. Bu neymiş ya? Beyefendi.
Efendim.
Ya benim bu tatilimi e, bana bunu ödemesini bari böyle bir taksit yapayım ya.
Ne tatili efendim?
Ben kimle konuşuyorum?
İsmim Faruk.
Faruk Bey.
Buyurun.
Neresi orası?
E T S tur.
E T S tur ha. Bak şimdi Faruk beni aradı, tatil kazanmışım, ben bunu onaylıyorum dedim yanlışlıkla ama on üç milyon olduğunu söylemedi aptal teki bana. Ben bunu yanlışlıkla onaylıyorum dedim, şimdi bana faturama geçirdiler on üç milyar, bunu iptal edin.
Tabii efendim, hemen iptalini onaylıyorum.
Ya bu kadar kolaysa beni neden bağırttırıyorsunuz bu kadar ya?
Çok çok kolay efendim, hemen tek tuşla hallediliyor. on üç bin T L'lik tatilinizin iptalini onaylıyor musunuz?
İptalini bak orada bak gene kelime oyunları yapıyorsun bana, iptalini onaylıyorum. Bak, iptalini.
İptalini onaylıyor musunuz efendim tatilinizin?
Evet iptalini bak iptalini onaylıyorum.
Anladım. Tamamdır. E, tatiliniz şu anda iptal olmuştur.
Allah razı olsun, teşekkürler, iyi geceler.
Peki ödemesini ne zaman yapacaksınız?
Ya
Efendim ben tat-, tatili iptal ettim.
Faruk Bey,
Ödemesi, ödemesini iptal edemiyorum fakat.
senin adın ne?
Faruk.
Faruk. İptal ettiğim tatilin ödemesini de ne yapayım? Şimdi küfür etmek istemiyorum Faruk. Neden bunun bana ödemesini yaptırıyorsun? Ya da bu bak bak ben iptalini sikerim sikerim küfür ettirme beni.
Tatili
Bana bunu iptal etmeden önce neden söylemiyorsun? Amına kodum iptal edersen de parayı ödeyeceksiniz diye. Ya bunu iptal ettikten sonra ben bunu ödedikten sonra ne anlamı kaldı? İptal etme. Bari gitseydi çocuk amına kodum tatiline. Niye iptal ettin ya? Allah ya Allah sizi bildiği gibi yaptı. Kapatın ananızı sikeyim sizi ya. Ya kalp hastası adamı öldüreceksiniz be. He? Nefesim kesildi bu ananı sikeyim sizi, ayağım da ağrıyor. Of.
Siz ödemesini de mi iptal etmek istiyorsunuz?
Ya ben buna para vermek istemiyorum bak, ben size açık konuşayım.
Anladım, tamam, ödemesini de iptal edebiliyoruz Recep Bey, sakin olun.
Ay. Ya Faruk bunu silin kardeşim bunu. Bu güzel kardeşim bak düzgün konuşuyorsun sen. Bunun şeyini silin komple iptal edin bunu. Ben bir şey istemiyorum sizden.
Anladım, tamam, ödemesinin de iptal edilmesini istiyorsunuz, doğru mudur?
Bak, heh, bak. Bak şimdi bana her şeyini söyle bak. Bak iptalinin de bir iptal bedeli var, onu da söyle.
Tamam, ödemesini de iptal ediyorum. Ee, ödemesi altı sene sonra hesabınıza geri yansıyacaktır. Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Ne zaman yansıyacak? Altı gün mü?
altı sene içerisinde.
Altı sene içerisinde.
Evet.
Yani siz parayı bana geçirdiniz, altı sene sonra geri mi vereceksiniz?
Evet, aynen öyle.
Altı sene sonra bu para bana geri gelecek. Şimdi ben de on üç lira kestiniz. on üç bin lira fatura götüme girdi. Altı sene sonra onu götümden çıkaracaksınız.
Bir de bir ufak bir de bir ufak cayma bedeli yansıyacak.
Doğru mu anladım? Ya siz onu da yap. Geçin. Amına koydum. Buldunuz keki anasını sikin bakalım hadi. Kopar. Kopar kopar çekinmez. Faruk sen de kopar. Bağlayın Ahmet'e bir postu da Ahmet sikin. Dönün beni amına koduklarım size. Sırayla sikin beni. Allah belanızı versin be. Allah belanızı versin. Bak iptal ediyorum diyor altı sene sonra yaz. Ya ben ne yapayım altı sene sonra gelecek o parayı ya. Allah belanızı versin. on üç milyar paramı şimdi ben ne parası ya altı sene sonra paramız olacak bana. Ya bu neymiş bu kadar ya Allah'ım. Gece benim kalbim çıkacak ama yerinden ama.
Recep Bey, üslubunuzdan dolayı telefonu kapatmak zorundayım. İyi günler diliyorum.
Kapatmazsan ananı sikeyim Faruk.
<laughs> Güzel, bugünkü güzeldi. Arkadaşlar, YouNow yayınımız sona erdi. Haydi altı dakika sonra, tam altı dakika sonra D-Live'da buluşmak üzere. Sohbet, muhabbet, gır gır, Vice City, C S G O hepsi D-Live'da.